Merhabalar, hepiniz MTY EDU'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere öğrencilerimizle yaptığımız, her yıl düzenlediğimiz MTY EDU'nun geleneksel buluşmasını getirdik. Bildiğiniz gibi MTY EDU olarak sadece öğrencilerimizin okul bulmalarına ya da vize işlemlerine yardımcı olmuyoruz. Aynı zamanda onlar Polonya'ya geldikten sonra Polonya'ya adapte olmaları sürecinde de yardımcı oluyoruz. Bu buluşmalar tam olarak bu amaçla düzenleniyor. Geleneksel olan bu buluşmamızın bu sene 10.sunu düzenliyoruz. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Evet, şimdi yanımızda en eski öğrencilerimizden biri olan Fırat var. Hoş geldin Fırat öncelikle.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba. Şimdi Fırat'ın birazcık Polonya sürecini dinleyelim. Ne zaman geldin Fırat Polonya'ya?
Ben tam hatırlamıyorum ama 2023'ün son aylarıydı. Eylül falan olması lazım. 2 yıldır, yaklaşık 2 yıl olacak buradayım işte öyle.
Lisans eğitimi. Peki Polonya beklentilerini karşıladı mı? Daha önce gelmiş miydin Polonya'ya?
Daha önce gelmiştim, beğendim. Daha sonrasında burada okumak istedim. Ve şu anda da memnunum yani Polonya gerçekten hem eğitim şartları olsun hem yaşam kalitesi olsun. Gerçekten de Avrupa'daki çoğu ülkelerden daha güvenli olmasıyla bilinen bir ülke Polonya.
Evet.
Bütün beklentilerimi de karşıladı yani. Gerçekten çok memnunum. Yaklaşık 2 yıldır buradayım zaten.
Lisans eğitimiyle geldin değil mi?
Evet, lisans eğitimine geldim. Bilgisayar bilimleri okuyorum.
Peki sence bilgisayar mühendisliği okuyan bir insan için Polonya iyi bir tercih mi? İyi bir ülke tercihi mi? Yani ilerisi var mı bu?
Ya gelmeden önce daha çok ülkeleri araştırdım.
Hı hı.
Ve benim için en iyi seçim Polonya olacağını düşündüm. Bunun sonucunda da buraya geldim ve kararımdan da hiç hiç pişman değilim. Öyle.
Yani sen geleceğin olduğunu düşünüyorsun. Bilgisayar mühendisleri için iyi bir tercih burası.
Tabii tabii burada da okuduğum okuldan çıktıktan sonra alacağım diplomayla birlikte çoğu şirkette iş bulma olanağım var. Bu konuda da gerçekten şanslıyım.
Hı hı.
Böyle yani Polonya gerçekten beklentileri karşılayan bir ülke ve
Peki buraya geliş süreci nasıl oldu? Yani sen MTY EDU'nun yani eski öğrencilerindensin. Bize çalışmaya nasıl karar verdin?
gelmeden önce Türkiye'deyken bu konuda detaylı bir araştırma yaptım ve birçok şirketle görüşmüştüm. Ama gerçekten MT'nin bana verdiği destekler diğer şirketlere göre daha avantajlıydı.
Hı hı.
Ve bu sonuçta MT ile çalıştım.
Bu da gerçekten hayatıma verdiğim en iyi kararlardan biri olabilir. Şu anda bile 2 yıldır buradayım yaklaşık. Bir sorunum, bir sıkıntım olduğunda sürekli bana destek oluyorlar. Sağ olsunlar ekip arkadaşları, sizler ve MTY EDU ekibi hiçbir zaman desteğini üzerimden çekmedi. <clears throat> Buraya gelmeden önce de ve buraya geldikten sonra bütün sorunlarımı ve sıkıntılarımı gerçekten birlikte aştık. Ve MTY bana bir aile oldu diyebilirim burada hatta.
Polonya'da son zamanlarda neler yapıyorsun?
Son zamanlarda sporla birlikte hayatım devam ediyor. Bu konuda da gerçekten mutluyum. Kendimi daha iyi hissediyorum.
Spor dediğin yani cime falan mı gidiyorsun?
Evet, spor, vücut geliştirme o şekilde.
Hangi cim?
Evime yakın Mekik var. Orayı tercih ediyorum. Ama alternatif spor salonları var tabii ki de. Öğrenciler için daha uygun fiyatlı spor salonları var.
Biraz bunu açar mısın? Mesela öğrenciler için daha uygun fiyatlı.
Şöyle diyeyim, öğrencilerin alabileceği Diaktif diye bir kart var. Bu Polonya genelinde bütün şehirlerde geçerli. Bunu ayda bir kerelik ödüyorsun ve öğrencilere daha uygun fiyatlı bu.
Hı hı. Sadece öğrenciler mi kullanabiliyor?
Sadece öğrenciler alabiliyor, evet. Bu da öğrenciler için gerçekten daha indirimli fiyatlarda spora erişim sağlıyor. Bu da gerçekten çok iyi bir fırsat.
Başka bir şartı var mı yoksa sadece öğrenci olmamız yeterli?
Sadece öğrenci olmanız gerekiyor ve 25 yaşının altında olmanız gerekiyor tabii ki.
Şimdi yanımda Enes Kamil var. Enes Kamil de daha önce vize reddi almış fakat vize irtibatı geçtikten sonra kendisini master için Polonya'ya getirdik. Bize biraz süreçten bahseder misin? Nasıl oldu tam olarak?
Ben tek başıma Almanya için turistik vizeye başvurdum.
Belgelerde falan yardım almadın, tek başınaydın.
Hiçbir şekilde hiçbir şirketten yardım almadım. Çünkü YouTube'dan araştırdığımda herkes kendisinin başvurup da vize alanlar olduğunu söylemişti.
Hı hı.
Kendim başvurmama rağmen, bütün evraklar eksik olmasına rağmen Almanya vizesinden ret aldım.
Evet.
Turist vizesinden ret aldım daha doğrusu.
Daha sonra? Hı hı.
Aradan bir sene geçti. Bir Türkiye'de bilindik bir firmadan, turistik danışmanlık firmasından yardım alaraktan Lüksemburg için bu sefer vizeye başvurdum.
Hı hı. Hı hı.
Yine evraklarda bir eksik ya da bir hata, herhangi bir şey yoktu. Ancak oradan da ret aldım.
Evraklarınızı o firma ayarladı değil mi?
Evrakların hepsini, bütün işlemleri firma halletti.
Evet.
Vize randevusunu onlar aldı.
Hı hı. Ama vize reddi aldınız.
Görüşmek için vize reddi aldım. Ondan sonra Instagram üzerinden sizden önce birkaç tane daha şirketle görüştüm.
Hı hı.
Çok ilgi alaka yoktu açıkçası. Sorduğum sorular hep cevapsız kaldı. Sadece ücretten bahsediyorlar.
Evet.
Hiçbir şeyden bahsetmiyorlar. Yani şu kadar para göndereceksiniz, işte okulun ücreti şu kadar, böyle böyle şeklinde.
Hı hı.
Sizin şirketle Mart ayında görüşmeye başladık. Çok yardımcı oldular her şeyle. Çünkü ben günde 10 saat çalışıyordum. Benim ilgilenme şansım yoktu. Nisan ayında işlemlere başladık. Haziran sonu gibi bizim okulumuzdan kabul aldık. Okuldan kabul aldıktan sonra bütün belgeleri, evrakları hiçbir şekilde ben şey yapmadım. Sadece benden istenilen evrakları danışman şirketinize gönderdim.
Hı hı.
Biz irtibattaydınız süreç boyunca.
İşte tabii sürekli bu süreç boyunca hep irtibattaydım.
Aynen. Okul kaydınızı da biz yaptık zaten.
Okul kaydını, işte pasaportu,
Vize kaydı. Aynen.
vize randevusuna kadar bütün her şeyle danışman şirketi ilgilendi. Ben çalıştığım için çok fazla zaman ayıramıyordum ama bir şekilde yine işler yolundaydı.
Hı hı.
En son okul kaydı aldıktan sonra vize randevusunu aldınız. Vize randevusu aldıktan sonra bir ay sonra vize onayı geldi bana. Ekim'in 15'i gibi buraya iniş yaptım. Havalimanından karşıladınız. Zaten kira sözleşmemiz vardı. Şirketin bize ayarladığı.
Oturum için size gönderdiğimiz ev seçeneklerinden seçtiniz galiba, değil mi? Yani evleri biz size hani araştırma yaptık.
Evet, 3 tane seçenek arasından benim seçtiğim evin üzerinden sözleşmemizi yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra buraya 2015'i gibi iniş yaptık. Karşıladınız. Evimize yerleştirdik. Bir hafta içinde buranın vatandaşlık numarası sanırsam PESEL numarasını aldık.
Aynen. PESEL.
Aynı gün içerisinde banka hesabımızı açtık.
Hı hı.
Ertesi haftada şirketinizin göstermiş olduğu partnerlik şirketi üzerinden kuryelik için başvuru yaptık.
Evet.
Araç kiralama olsun.
Şu an yani çalışıyorsun sen aynı zamanda.
Şu an çalışıyorum ancak kuryelik yapmıyorum. İlk 2 ay kuryelikle değerlendirdim.
Hı hı. Öğrenci olduğun için aynı zamanda kuryelik yapıyordun.
Mecbur çünkü 20 saatten fazla çalışma şeyi olmadığı için kuryelik ya da taksi yapmam gerektiğini zaten Mart ayında söylemiştiniz geldiğimde.
Evet. Evet.
O benim için şaşırtıcı olmadı. Şu an kendi aracımı aldım. Kendi aracımla taksi.
Nasıl oldu peki bu? Yani süreç nasıl işledi? Aracı nasıl buldunuz?
Danışman şirketin yine yardımıyla, tanıdıklar vasıtasıyla Umova deniliyor.
Hı hı.
Satış sözleşmesi yapılıyor.
Evet.
Fiyatlar Türkiye'ye kıyasla oldukça ucuz.
Mesela bize örnek verebilir misiniz? Aldığınız araç Türkiye'deki piyasa değeriyle şu an Polonya'daki zloty olarak yani piyasa değeri nedir?
Şu an benim aldığım araç 6500 zloty.
Hı hı.
Nereden baksanız 50.000 Türk lirası yapıyor.
Evet.
Benim arabam Türkiye'de şu an 400.000 TL civarında.
Arada uçurum fark var.
Uçurum farkı var.
Evet, maalesef.
Aynen. Sonra sizin şirketin yardımıyla beraber bir partnerlik şirketiyle görüştük.
Hı hı.
Yani kurye değil, bu sefer taksi için.
Uber, Bolt, taksi.
Uber Bolt taksisi için.
Hı hı.
Aynı zamanda ehliyet değişimini de aynı partnerden yaptık.
Evet. Yani taksi yapmak için mecburiyetten Polonya'da ehliyet değişimi yapmanız gerekiyor.
Tabii. Şu an taksi yapıyorum.
Hı hı.
Kendi geçimimi sağlamak için. Zaten burada yabancı birisi yapabilecek olduğu en mantıklı iş taksi ya da kurye. Hatta en mantıklısı kurye.
İlk etapta evet.
İlk etapta öyle. Dili öğrenene kadar.
Peki yani çalışma saatleriniz nasıl? Yani doğal olarak esnek oluyor tabii. Ama kazancınız, yani beklentinizi karşılıyor mu?
Şimdi şöyle, öğrenci olduğumuz için saatleri zaten kendimiz ayarlıyoruz.
Tabii ki.
Serbest saatimiz var. Yani ne zaman istersek o zaman çalışıyoruz. Cuma, cumartesi akşamları özellikle çok fazla iş oluyor ve getirisi de çok fazla oluyor.
Hı hı.
Çünkü çok fazla talep var.
Peki memnun musun bizde çalıştığına? Şu sürece kadar.
Ben çok memnunum. Hatta Türkiye'den 3-4 kişiye de sizin şirketin adını verdim.
Yardımcı olmak için. Çünkü ben hiçbir şeyle uğraşmadığım için aynılarını Türkiye'deki arkadaşlarıma, dostlarıma, ailelerime söyledim.
Peki Polonya'ya geldiğin için mutlu musun?
Vallahi çok mutluyum çünkü Türkiye'de eğitim açısından burası çok üst seviyede.
Hı hı. Evet.
Geçinme konusundan üst seviyede. Baktığınız zaman artıları daha yüksek.
Hayat yaşam şartları daha iyi bir yerde.
Geldiğim geleli 3 defa işte Almanya'ya gittim, diğer ülkelere gittim.
Hı hı.
Bunun sebebi de buranın multi tipi vizesine sahip olmam.
Aynen.
Öğrenci vizesine sahip olmam. Şimdi ise sırada oturum sürecimiz var.
Evet, oturum sürecimize başlayacağız.
Evet. Oturum sürecine başladıktan sonra zaten pasaportta çıkan kağıtta şey yazıyordu. Sevgili öğrencimiz, vizeyi aldığınız için çok mutluyuz.
Evet.
Bundan sonraki yapman gereken tek şey oturuma başvurmak.
Evet, vizeniz bitmeden önce oturumunuza başvuracağız.
Kesinlikle. Oturuma başvurduktan sonra bir sene içerisinde vizemiz oturum çıktıktan sonra istediğimiz gibi her şeyi yapabileceğiz inşallah.
Evet. Sonra istediğiniz gibi Avrupa ülkelerini gezebiliyorsunuz. Aynen. Teşekkürler.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi geçen seneki öğrencilerimizden Gaye bizimle. Gaye yeni yeşil pasaportla geldi ve ona direkt oturumuna başvurduk. Bize biraz süreci anlatır mısın? Bizi nasıl buldun?
Sizi annem buldu. Instagram hesabınızdan bulmuştu.
Çok güzel, evet.
Daha sonrasında iletişime geçtiğinde de işte sıcak tavrınız ve burada bir ofisinizin olması özellikle dikkatimi çekti ve işte güven veren bir profiliniz vardı.
Hı hı.
O yüzden sizinle çalışmıştık.
Süper. Peki Polonya'yı neden tercih ettin?
Polonya'yı ilk başta maddiyat olarak tercih ettim.
Hı hı.
Çünkü diğer Avrupa ülkelerine göre daha uygundu. Okul kabul süreçleri çok daha kısa sürüyor ve daha kolay. O yüzden İtalya'yı düşünmüştüm ama Polonya daha mantıklı geldi.
Hı hı.
Güvenlik açısından da Polonya diğer Avrupa ülkelerine göre çok daha güvenli ve biraz daha modern bir şehirdi.
Evet.
O yüzden tercih ettim.
Bir kadın olarak burada yaşamak sana güven veriyor. Daha önce peki Polonya'da yani yaklaşık olarak bir yıldır buradasın.
Evet.
Beklentini karşıladı mı? Gerçekten düşündüğün gibi güvenli bir ülke mi?
Yani şu an gece burada istediğim saatte dışarıya çıkıp istediğim yere, yani uzak bir yer bile olsa gidebiliyorum.
Hı hı.
Herhangi bir tedirginlik yaşamıyorum.
Evet. Suç oranının az olduğu bir ülke dolayısıyla.
Bu açıdan evet. Hı hı.
Süper. Bize irtibata geçti ailen.
Hı hı.
Daha sonra bize çalışma kararı aldınız.
Hı hı.
Süreç peki senin için nasıldı? Kolay mıydı? Karşılaştığın zorluklar nelerdi? Yeşil pasaportun var kısmeten, yani ya kısmen daha kolay öbür şeylere göre.
Evet. Hı hı.
Biraz anlatır mısın? Yani nasıl oldu senin için süreç?
Benim sürecim çok kısaydı. Çünkü ben karar verdikten 2 hafta sonra Polonya'daydım.
Hı hı.
Tabii ki yeşil pasaportun da çok etkisi var.
Tabii ki.
Ama okul kabul sürecinde evraklarımın toplanmasında zaten çok fazla yardımcı oldu ve çok kısa bir sürede bunu halletmiş olduk.
Hı hı.
Temmuz ayının son 2 haftasında halledip Ağustos'un 1'inde ben Polonya'daydım.
Peki kalacak yerin, buradaki karşılamanın, buradaki işlemler, bunlar nasıl oldu?
Hı hı.
Buraya geldin, uçaktan indin.
Hı hı.
Ondan sonraki süreç nasıl ilerledi?
Ben Avrupa içerisinden geçmiştim Polonya'ya. O yüzden burada iki tane havalimanı var.
Hı hı.
Biri Chopin, biri Modlin.
Evet.
Modlin'e bilet almıştım ve Modlin şehre çok uzak bir yer aslında.
Hı hı.
Ona rağmen beni havalimanından karşıladınız. <laughs> Annemle gelmiştim hatta. Ve orada hani bu ulaşım konusunda her şeyi zaten bu şirketten öğrendim. Bütün işlemlerimi beraber yaptık. O yüzden böyle direkt sanki evime gelmişim gibi hissettim.
Kalacak yerin zaten önceden ayarlanmıştı.
Hı hı. Evet.
Seni direkt havaalanından alındı ve kalacak yerine götürüldü, değil mi?
Hı hı. Evet.
Daha sonra PESEL numaran.
Hı hı. Banka hesap açılması.
Hı hı. Yani senin için süreç kısmen daha kolay işledi.
Hı hı. Evet.
Peki daha sonra yeni oturumuna başvurduk.
Hı hı.
Sence yani bu süreç nasıl ilerledi?
Hı hı.
Ya çünkü yeşil pasaportta direkt bildiğiniz gibi oturuma başvurabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Yeşil pasaportla gelip direkt oturuma başvurdum.
Hı hı.
Sonrasında yeşil pasaportumun süresi bitti. Şu an oturum başvurum var.
Hı hı.
Biraz uzun bir süreç, biraz yıpratan bir süreç.
Maalesef Polonya, evet.
Ama sonucu buna değecek bir süreç. Yani çoğu ülkeden daha kolaylaşıyor oturum almak Polonya'da.
Polonya'da peki neler yapıyorsun şimdi? Günleri nasıl geçiyor?
Polonya'da şu an birçok farklı kültürden arkadaşlarım var. Zaten bunu çok seviyorum.
Burayı?
Farklı kültürden insanlarla tanışmayı, onları tanımayı, kendi kültürümü de tanıtmayı çok seviyorum.
Hı hı.
O yüzden genelde onlarla işte farklı aktiviteler bulmaya çalışıyoruz.
Ne gibi?
Burada hava soğuk olduğu için dışarıda vakit geçirmek kış aylarında birazcık zor ama buna bağlı olarak da iç mekan hobileri çok gelişmiş durumda.
Hı hı.
Neon boya savaşlarına gittik mesela geçen.
Çok güzel.
Dans kursuna başladım.
Ne tür bir dans kursu?
Latin dansları kursları alıyorum şu anda. Çok başarılı değilim ama Türkiye'ye göre daha erişilebilir buradaki işte hobiler ya da aktiviteler. Güzel workshoplar oluyor mesela.
Hı hı.
Onlara katılabilir buraya gelen öğrenciler.
Güzel. Peki buraya gelecek öğrenci için bir tavsiyen var mı?
Hı hı.
Yani önerir misin Polonya'yı?
Hı. Evet, öneririm. Özellikle güvenli olması konusu bence çok önemli.
Hı hı.
Çünkü küçük bir yaşta aslında yeni bir ülkeye taşınıp tek başına bir hayat kurmaya çalışıyorsunuz burada.
Evet.
O yüzden güvenli bir ülke olması çok öne çıkıyor. Ve diğer Avrupa ülkelerine de yakın, uyguna bilet bulup gezebilirler.
Hı hı.
Bu yüzden Polonya'yı tercih edebilirler.
Çok teşekkür ederiz bizimle konuştuğun için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi yanımda Kadircan bizlerle. Hoş geldin öncelikle etkinliğe. Kadircan bizim geçen sene getirdiğimiz bir öğrenci. Temmuz'a getirdik değil mi seni?
Evet, 2024 Temmuz.
Aynen. Aynen. Kadircan, bize nereden ulaştın? Sürecin nasıl işledi? Bize biraz bunlardan bahseder misin?
Evet, tabii ki. Öncelikle hoş buldum. Geçen sene 2024'te Instagram reklamlarına denk gelmiştim MTY Education'ın.
Hı hı.
Oradan ulaştım. Kararımı o zamanlar vermiştim ve hani Temmuz'a kadar görüşmelerimiz devam etti. Okul kaydı için işlemleri hallettik. Daha sonrasında da Temmuz'da yeşil pasaportum sayesinde geldim ve şu an buradayım. Yüksek lisans yapıyorum. Bu şekilde.
Çok güzel. Peki bu okul seçiminde seni ya da bizle çalışmanı etkileyen faktörler nelerdi? Mesela o kadar firma var. Neden bizle çalışmaya karar verdin?
Çünkü işte yeşil pasaport yani en kolay buraydı. Yani yeşil pasaportumun avantajını kullanabileceğim tek yer buraydı.
Hı hı. Öbürleri sana bu bilgiyi vermediler büyük ihtimalle.
Aynen. Yani bu şekilde gelip başvurabileceğimi bilmiyordum. Hani MT ile iletişime geçtiğimde yeşil pasaportumla gelip burada kolayca okuyabileceğimi söylediler.
Hı hı. Hı hı. Ve öyle de oldu.
Aynen öyle de oldu.
Bu arada Kadir Cem'in de yakın zamanda oturumuna başvurduk yeşil pasaportuyla.
Evet.
Herhangi bir sıkıntımız yok. Yani dediğimiz gibi yeşil pasaportla gelip burada oturuma başvurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Canlı örneği.
Aynen öyle.
Peki buraya geldin. Havaalanından sonra süreç nasıl ilerledi? Yani Polonya senin beklentilerini karşıladı mı? Mutlu musun burada olmaktan?
Mutluyum. Şu an güzel ilerliyor. Zaten hani yüksek lisansa geldim. İlk sürecimden itibaren de yanımda oldunuz. Yani uçak şeyden alınmak, havaalanından alınmadan yurda yerleştirilmeye kadar. Şu anda da Polonya güzel gidiyor. Yani hem çalışıyorum hem okulumu ilerletiyorum.
Bildiğim kadarıyla kuryelik yapıyorsun. Peki bu işi nasıl buldun? Şu an nasıl gidiyor? Memnun musun işinden? Bize biraz bunlardan bahseder misin?
Sizlerin aracılığıyla, MTY aracılığıyla partner firma bulundu. Partner firmaya yönlendirildim.
Hı hı.
Daha sonrasında partner firmada işlemlerim yapıldı, uygulamalar açıldı. O şekilde kuryeliğe başlamış oldum. Yaklaşık bir 5 ay, 4-5 aydır yapıyorum. Son işte 3 aydır da düzenli olarak yapıyorum. Boş günlerimde çalışıyorum. Yani okulun olmadığı günler çalışıyorum, okulun olduğu günler okula gidiyorum. Bu şekilde
Peki memnun musun?
çok memnunum. Yani kolay bir şekilde hem okuluma da gidebiliyorum hem çalışabiliyorum. Bu açıdan da güzel oluyor.
Var.
Aynen avantajı var kuryeliğin.
Şöyle, MTYEDU'nun burada Varşova'da yurtları da bulunmakta. Sen de bu yurtlardan birinde kalıyorsun.
Evet.
Peki bize anlatır mısın? Yurdun avantajı nelerdir? Memnun musun yurttan? Bundan bahseder misin?
Şimdi birincisi hani hiç bilmediğiniz bir şehre geliyorsunuz ilk başta.
Evet.
Hani Türkiye'deyken nerede kalırım, nasıl kalırım, nasıl yaparım? Bu süreç birazcık düşündürüyor yani zor.
Hı hı.
Bu açıdan yurt çok kolaylık oluyor. Hani hem zaten tüm işlemlerinizi yapmışsınız.
Evet.
Bir de yanında kalacak yerinizi de hallediyorsunuz. O açıdan en büyük rahatlığı bu yurdun.
Hı hı.
Onun dışında hani yurttaki arkadaşlar, sosyallik açısından veya hani en azından tanışıyorsunuz, birisi oluyor yan odanızda.
Evet.
Hani ilk başta gelirken bu süreçleri kolaylıkla atlatmanı sağlıyor aslında.
Yabancılık çekmiyorsunuz hiç bilmediğiniz bir ülkede.
Aynen yabancılık çekmiyorsun. Yurdun avantajları bu diyebilirim.
Teşekkür ederiz biz de bu bilgileri paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ne yazık ki MTYEDU'nun geleneksel öğrenci buluşmasının sonuna geldik. Öğrencilerimize çok güzel, keyifli vakitler geçirdik. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.